Merhaba arkadaşlar. Aleyna Çakır'ın ölüm sebebinin belli olmasının ardından Müge Anlı, bu konuya programında yer verirken, Rahmi Özkan'ın sözleri Müge Anlı'yı kızdırdı. ÜmitCan Uygun tarafından darp edildiği anlara ait görüntüleri ortaya çıkan, Aleyna Çakır için hazırlanan adli tıp raporu yayınlandı. Aleyna Çakır'ın, bornoz kuşağıyla asılma sebebiyle öldüğü kesinleşti. Konu hakkında canlı yayında açıklama yapan Müge Anlı, içinin rahat etmediğini söyledi ve, bir gariplik var yani, demek ki birileri doğru söylemiyor, D N A örneği var, sperm örneği var, Ümitcan'a da sesleniyorum, o gece sen gitmedinse kim gitti, onu söyle dedi. Bu açıklamalardan sonra Rahmi Özkan da, kamuoyu için bir delil olabilir, ancak hukuk için yeterli değil, kimse ÜmitCan Uygun'a yüzde yüz suçlu diyemez dedi. Rahmi Özkan'ın açıklamaları Müge Anlı'yı kızdırdı. Müge Anlı Rahmi Özkan'a, bu kız senin yakının olsaydı böyle konuşur muydun diye sordu. Müge Anlı'nın tepkisine stüdyodaki seyirciler de katıldı. Rahmi Özkan'ın sözleri ise sosyal medyada da tepki çekti. Rahmi Özkan, savcı, elle tutulur olayları görmeden, kimsenin hürriyetinin kısıtlanmasını isteyemez dedi. Müge Anlı ise, savcı ayrı, biz savcıyı konuşmuyoruz diyerek tepki gösterdi. Müge Anlı, Rahmi Özkan'a, şu konunun bile şüphelisi yokken, bu sizin yakınınız olsa savunmaz mıydınız, bir kişiyi bu şekilde dövmenin cezası var mıdır diyerek sorusunu yineledi. Rahmi Özkan ise, yok ki dedi. Siz neler düşünüyorsunuz konuyla ilgili, yorumlarınızı belirtebilirsiniz.